Bismillahirrahmanirrahim. Bugün birinci olmanın haklı gururunu yaşıyor ve bunun için Allah'a hamd ediyorum. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezuniyet töreninde planlı veya plansız konuşmamın yaptırılmaması nedeniyle bugün bu şekilde konuşma yapma gereği hissettim. Öncelikle öğrenciliğimiz sürecinde Covid on dokuz ve deprem tarzında felaketler atlattık ve bunlarda hayatlarını kaybedenlere Allah'tan rahmet ve mağfiret, yakınlarına sabrı cemil niyaz ediyorum. Bidayeti parlak olanın nihayetinin de parlak olacağı düşüncesiyle dört sene önce Besmele ile başladığım hukuk fakültesini bugün de Besmele ile tamamlayabilmek hamdolsun nasip oldu. Hukuk fakültesini kendime çizdiğim, kendime çizdiğim çizgiden sapmadan, kendi kimliğimi kaybetmeden tamamlayabilmek nezdimde dört sene boyunca almış olduğum notlardan çok daha kıymetlidir. Birinci sınıfta bu fakülteye ilk adım attığımızda hak nedir, hukuk nedir gibi kavramları öğrenmeye çalışırken şu anda bulunduğumuz noktada fazlaca karmaşık görünen mevzuları dahi çözüme kavuşturabilir olduk. Ancak nasıl ki bir inşaat temelleri üzerine bina ediliyorsa biz de bütün bilgi birikimimizi hak kavramı üzerine inşa ettik. Hak ise sizin de bildiğiniz üzere diğer bir adı El-Adl olan Allah'ın doksan dokuz isminden birisidir. Dolayısıyla biz hukukçuların asıl gayesi adaleti bütün dünyaya hakim kılmaktır. Hukukun yoruma el vermeyen matematiksel bir tarafı olduğu muhakkaktır. Ancak yorum yapabileceğimiz durumlarda adaleti sağlamaya en elverişli yorumu yapabilmek iyi bir hukukçu olmanın temel gereğidir. İnsanın olduğu yerde muhakkak kusur bulunmaktadır. Dolayısıyla bizim için hiçbir norm tartışılamaz veya değiştirilemez değildir. Thomas Jefferson'a göre de mutlak değişmezlik yasağı ölülerin diriler üzerindeki egemenliğinden başka bir şey değildir. Bugün mevzuatta yer alan herhangi bir hususun yarın olmayabileceği bilinciyle daha iyi ne yapabiliriz düşüncesiyle hareket etmemiz gerekmektedir. Kanaatimizce hukukçular olarak göz önünde bulundurmamız gereken bir diğer husus ise toplum dinamiğimizdir. Bir hukukçu ideolojisi ne olursa olsun hukuku içinde bulunduğu toplumun kültüründen ayrı olarak düşünmemelidir. Batı'nın evrensel olarak dayattığı birçok değerin aslında evrensel olmadığı, hatta bunların bizim toplumumuzun yapısıyla taban tabana zıtlak, zıtlıklar içerdiği yadsınamaz bir gerçektir.
Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın da dediği gibi bu milletin külüne üflesen altından iman çıkacaktır. İslam dini bu aziz toprakların vazgeçilemez bir parçasıdır. Ve bu fakültemizin kapısındaki fetih müjdesi veren ayetler de bunun nişanesidir. Yakın bir süre evvel ülkemiz toplum yapısını yok sayan yirmi sekiz Şubat sürecine maruz kalmıştır. Öncesi ve sonrasıyla bu dönemin oluşturduğu travmaların ve bıraktığı izlerin silinmediğinin en yakın şahitlerinden birisi olduğumu mezuniyetin dört Ağustos'ta yapılacağı haberini ailemle paylaştığımda annemin mezuniyete gelip gelmeyeceğini bana sormasıyla bir kez daha derinden hissettim. yirmi sekiz Şubat sürecinin bırakmış olduğu iz nedeniyle taşımasından onur ve gurur duyduğum çarşafından dolayı zamanında atıldığı İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü son sınıf öğrencisiyken başörtüsü nedeniyle okulu bırakmak mecburiyetinde kaldı. Bugün ona yarım bıraktırılan İstanbul Üniversitesi'nin Hukuk Fakültesini birincilikle bitirmenin haklı gururunu yaşıyor ve bu birinciliği anneme atfediyorum. Hamdü Hamdü senalar olsun ki isminde ikna, özünde icbar olan odalar bir daha asla açılmamak üzere kapandı. Artık bu gibi hukuksuz durumların önünde durmak bizim boynumuzun borcudur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde belirttiği üzere teşekküre iyi davranılmaya en çok layık olan kişiden başlamam icap eder. Bu vesileyle bugün burada bu konuşmayı yapmamda en büyük katkı payına sahip olan, üzerimden dualarını hiç eksik etmeyen anneme, bugün burada beni yalnız bırakmayan ve her daim maddi manevi desteğini hissettiğim babama, abilik duygusunu sonuna kadar hissetmemi sağlayan sevgili kardeşlerime, dört sene boyunca ilminden istifade ettiğim İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin hakkaniyetli ve güzide hocalarına, çalışan tüm personelimize, üniversiteye girişimde ve ufkumun genişlemesinde bana katkı sunan Uluslararası Fatih Sultan Mehmet Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeki hocalarıma ve son olarak düştüğüm zaman yanımda olan, yeri geldiğinde mentörlüğüne başvurduğum, Allah ömür verdikçe beraber nice yollar yürüyeceğim bütün arkadaşlarıma ve sevdiklerime teşekkürlerimi sunuyorum. Zor olarak addedilen İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden bu sene mezun olduk. Ancak asıl zorluk bu saatten sonra başlıyor. Hukukçular olarak davamız zor, yükümüz ağır, yolumuz uzun. Ama bunun altından kalkmak da sırtımıza yüklenmiş bir vazife artık.
İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencileri olarak ülkemizde hukuka duyulan güveni arttırmaya, adaleti ve liyakati sağlamaya var gücümüzle çalışmamız gerekmektedir. Nitekim Nisa suresi elli sekizinci ayette şüphesiz Allah size emanetleri ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğinizde adaletle hükmetmenizi emrediyor buyurmaktadır. Bizler İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunları olarak bulunduğumuz her yerde davranışlarımızla, sözlerimizle, duruşumuzla ve tavrımızla çevremizi etkilemeye ve insanlığa faydalı bir şeyler katmaya odaklanmalıyız. Allah bize bahşedilen imkanları ve nimetleri onun rızasına uygun olarak kullanabilmemizi nasip eylesin. Amin. Bütün mezunlarımızı başarılarından ötürü kutluyor, meslek hayatımızda adaletten sapmamamızı temenni ediyorum. Sözlerimi Necip Fazıl'ın birkaç dizesiyle sonlandırmak istiyorum. Mehmet'im, sevinin, başlar yüksekte, ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte, yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir.